Merhaba, yirmi sekiz Mayıs Salı, bir pazartesi, pardon, bir salı gecesi, daha saat on ikiye geçmedi. Çarşambaya geliyoruz yani. Son on altı gün kaldı. Son on altı gün. Hatta işte cumartesi günden sonra iki hafta kalacak, cuma gününden sonra. Ee, son T Y T'm, son Y K S'm hakkında biraz bilgi vereyim. on bin kişi arasından iki yüzüncü olmuşum. Yani bu demek ki şu ana kadarki fen bilimleri sınavlarında yaptığım en kötü derece. Ve bunu şu anda sınava on beş yirmi gün kala yapmış olmam da eğer bir başarı elde edersem söyleyebileceğim, gayet insanlara hitap edebilecek bir şey aslında. Tabii ki başarılı olursam. Ee, çünkü yani gerçekten kötü. Normal yaptığım sınavlara göre. Ee, bayağı bir moral bozukluğu yarattı başta. Çünkü hani şu an yarın bir tane, ya yarın Y K S on üçe gireceğiz bu arada. Yani o yüzden yarın aslında Y K S on ikinin izlerini silmek için benim için bir fırsat. Ee, iyi bir süreç geçirsem, şu anda biraz erken geldim, saat on iki. Dediğim gibi erken yatacağım. Uykumu iyi alacağım ve yarın T Y T tam full konsantrasyon, konsantrasyonla girmeyi planlıyorum ki böylece A Y T'yi de iyi yapabileyim. Çünkü A Y T'yi genelde kötü yapmamın sebebi T Y T'deki moral bozukluğum oluyor. Oradan kalan bir dikkat dağınıklığı oluyor genelde. Bu şeyin önüne geçebilmek istiyorum artık. O yüzden erken yatacağım bugün. Ee, birazcık güven eksikliğim var sadece. Şu anda bir kendime olan, e, şeyim kayboldu bir iki sınavdır. Çünkü T Y T'lerde de çok iyi yapmıyorum. Normalde T Y T'lerde iyi olduğuma şu anda inanıyorum. Çünkü son sınavda T Y T'de birinci oldum aslında. İkinci oldum. İkinciliğe düşmüş bu arada. Y K S on birde T Y T'sinde. Hani o yüzden, e, T Y T'de şu anda bir de Özde birde de fena olmayan bir T Y T yaptığım için kendimi artık T Y T'de yetkinliğe ulaşmış gibi hissediyordum ki işte bu son sınavlar birazcık moralimi bozdu benim o konuda. O yüzden bir acaba ne oluyor iyi düşünmeye başladım. A Y T'lerde de saçma sapan yanlışlar yapınca ulan ne oluyor, nereye gidiyoruz, niye böyle yapıyorum tarzı şeyler kafamı kurcalamaya başladı. Ee, ama yarın bu şeyleri, e, bu düşünceleri temizlemek için önemli bir fırsat olacak elimde. Bu fırsatı kullanmaya çalışacağım. Bugün de saat, bu, bugün de bir sekiz saatlik falan bir çalışma yapmışımdır diye düşünüyorum. Ee, beş, beş tane fizik, beş tane daha, e, kimya bölüm denemesi çözdüm. Biyolojiyi çözemedim işte, erken yatacağım diye. Biyolojiye çok vakit ayıramadım şimdi. Onun dışında, e, özel sınavlar olduk işte biyolojiden ve kimyadan. Bir de bir tane T Y T, bir tane de A Y T patlattık. Bir de soru çözümleri vardı zaten onun üzerine. Çok fena bir gün değildi, müthiş bir gün değildi ama çok kötü de bir gün değildi. yedi sekiz saatlik bir çalışma oldu işte. Kamp süresi içerisinde. Yani ortalama bir çalışma diyelim.
Evet, öyle dediğim gibi yarın şu anda birazcık stres var üzerimde. Yani yarın yapamazsam aslında bir çok bir şey değişmeyecek ama sadece önemli bir sınav. Hani e, hala var olduğumu, hala bu yarışın içerisinde var olduğumu göstermek için, kendimi kanıtlamak için önemli bir fırsat. Olmazsa ileriki sınavlarda gösterebilirim bunu kendime. Çünkü e, motivasyon ve konsantrasyon işi, özellikle T Y T. T Y T'den alınan sonuçta zaten A Y T'yi çok etkiliyor. Özellikle kontrol ettiğin zaman öyle bir şey var. Bunun önüne geçmek için yarın mesela kontrol etmeyeceğim T Y T'yi. T Y T çıkışında A Y T'ye geçeceğim, sonra kontrol edeceğim ikisini. Çünkü ne zaman T Y T'yi kontrol etsem A Y T'den önce kötü çıkıyor genelde benim A Y T'm. Öyle bir istatistiğim var. Yarın öyle yapacağım o yüzden. Zaten kampta bitiyor işte, bugün salı, çarşamba, perşembeye dönüyoruz zaten. Eve geldikten sonra dediğim gibi artık e, deneme, ders denemelerini e, bu hafta içerisinde bitireceğim. E, kamp denemelerini bitireceğim. O kamp sınavlarını bitireceğim. Onlardan sonra artık M E B okumaya başlamış olacağım. E, full M E B okuma, deneme sınavı. M E B okuma, deneme sınavı. Bu, bu seyirde gidecek benim şeyim. E, bu on gün işte e, haftaya beş gün, yedi gün. İşte sınav haftasının cuma gününe kadar, perşembe gününe kadar konu okuyacağım. Konuları okumayı, okumayı bitirmeyi planlıyorum. Sonrasında zaten sınav geliyor. Cuma günü kafayı çok boşaltırım. Yani kafayı boşaltmak dediğim şöyle tık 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 bilgilere bakarım. Böyle spesifik önemli bilgilere bakarım. Onlarla kafayı doldururum. Öyle düşünüyorum. Böylece A Y T fende hatam kalmaz diye düşünüyorum. İnşallah. Öyle yani dediğim gibi. Birazcık fazla uzattım. Lafın özü bu. Dediğim gibi. İnşallah olacak ya. Yani yaptım. Birkaç sınav yaptım sonuçta. Yapabildiğimi gördüm yani. Hani ortalama bir öğrenci olmadım her sınavda. Hani her sınavda ortalama bir değer alıp ortalama bir sıralama elde etmedim. Yeri geldi birinci de oldum işte T Y T'sinde, ikinci her neyse. Onuncu da oldum. Yani iki yüzüncü de oldum. Bu sınav iki yüzüncü oldum. yüz kırkıncı da oldum ama birinci de olabildiğimi kendimde görmüş oldum. İlk dokuza, ilk ona da girebildim. Hani bunlar beni ümitlendiriyor aslında. Hiç giremeseydim mesela Özdebir'de de iyi bir sonuç elde ettiğim zamanlar oldu. İlk iki yüze girdiğim zaman oldu. İlk beş yüze girdiğim zaman oldu. yüz yirmi bin, yüz otuz bin kişi arasında. Hani bunları birkaç kez yapabilmiş ol-, olduğum için kendime güveniyorum şu anda. Tek şeyim bu. Hani bunu bir kez yaptım, bir kez daha yapabilirim. Tamam, bu sınav olmayabilir. Ondan sonraki sınav olmayabilir ama asıl sınavda bunu yapabilirim. Kendime bunu inandırmaya çalışıyorum. Tabii ki sınavların sonuçları kötü geldikçe bu olan, buna olan inancım köreliyor birazcık. Kendimi kötü hissediyorum, yapmak istemiyorum, yapamayacağım diyorum. Hadi düşük bir bölüm olsa da olur diyorum. Ee, Yani ama işte en sonunda lafı bağlayamadım. Lafı bağlayamadım. Neyse. Şunu demek istiyorum. İnşallah bundan yirmi gün sonra bu videoya baktığımda iyi ki bunları hissetmişim derim. İyi ki bunları yaşamışım ki, iyi ki bunları yaşamışım da şu anki yaptığım net sayısına, şu anki konumuma gelmişim ve rahat rahat oturuyorum. Bu videoları rahatça izliyorum derim. İnşallah. Bunu gerçekten ümit ediyorum yani. Bu kadar. Görüşürüz.